İyice yıkayın. Safiye Sultanımız pek asabi. Tek hataya tahammül yok. İyice yıka. Odamı mı karıştırdın sen benim?
Sen yalancı. Gönderdim dedin ama hepsi burada. Neden yaptın? Ben sana inandım.
Hesap mı vereceğim ben sana? İnanmasaydın aptal gibi. Dilimde tüy bitti Nasya. Burada mektup yasak. Yasak.
Başka yasak da var ama yaptın sen.
Tek kelime edersen başlarım sana. Kimse yüzüne bakma.
Senden nefret ediyorum. Nefret!
Aklını kullan. Etim ne budum ne benim. Nasıl göndereyim o mektupları? Kolay mı o kadar? Hem bana ne senin derdin? Cehennem ol git. Git! Çalışın siz de. Vallahi hıncımı sizden çıkarırım ha.
Ben Asya. Haber verin. Sultanımız kabul eder beni.
Olmaz hatun. Hareme dön. Yasak.
Yasak yok. Padişah çok kızar sana.
Mahpeyker Hatun. Senin ne işin var burada? Derhal taşlığa dön. Yol verin ağalar.
Ahmed!
Nasıl?
Hünkârım. Bağışlayın. Birden daldı içeriye. Mani olamadım.
Tamam Dudu, sen çekilebilirsin. Anastasia. Benim Yasemin çiçeğim. Neyin var senin? Bunlar nedir böyle?
Geldiğim günden beri aileme mektup yazdım. Anneme, babama. Cennet Kalfa'ya verdim. Gönderdim dedi. Ama yalanmış. Hiç göndermemiş. Yaşadığımı bilsinler. Dua ederler benim için. Dönmem için. Ama şimdi ümit yok. Çok zaman geçti. Belki öldü sanıyorlar beni. Unuttum sanıyorlar.
Dönmek mi istiyorsun hala?
Tüm kalbimle. İstediğim tek şey bu. Ne olur Ahmed. İzin ver evime gideyim.
Mektupları aileme yolla desen anlarım. Lakin sen çok daha fazlasını istiyorsun. Benden seni yollamamı istiyorsun. Benden kaçıp kurtulmak istiyorsun. Neden öptün beni Nasya? Seni buna hiç zorlamamışken, mecbur değilken. Neden?
Ben bilmiyorum.
Çekilebilirsin. Nasya! Nasya! Nasya sakın yapma. Sakın.
Anacığım, babacığım, her gecenin bir sabahı vardır derdiniz bana. Nasihatlerinizle avunuyor, güzel hatıralarımızın tatlı kuytuluğuna sığınıyorum. Bu, bitmeyecek gibi gözüken karanlık elbet son bulacak. Sabah sisi içinde şafak kendini gösterecek ve biz bir gün mutlaka kavuşacağız. Ne olursa olsun beni unutmayın ve benden ümidinizi kesmeyin.
Anastasia. Demek hala buradasın. Malum pek asiydin. Haremde fazla yaşamazsın diyordum.
Senin yüzünden oldu. Sen kaçırdın beni. Alçak köpek.
Ne yapıyorsun hatun? Delirdin mi sen?
Seni öldüreceğim bir gün. Yemin ediyorum. Beni kaçırdığına pişman olacaksın.
İşittin mi Reyhan? Beni öldürecekmiş. Bir gün bana dua edeceksin hatun. Seni evinden getirdiğim için şükredeceksin. Tabii akıllı olur, laf dinlersen. Taşlığa dön. Hadi.